Geç arkaya! Kaymakam mısın, tahrirat katibi mi? Geç arkaya! Geç arkaya!
Gördün mü dayı? Kez ne güzel kokuyor.
Kaçta kalkıyoruz?
Çoktan kalkmamız gerekti ama birini bekliyoruz.
Dursun Ali Bey'i bekleyirik.
Kimdir Dursun Ali Bey?
Kim değil ki beyim, her şey. Kasabamızın en zengini. Kum depoları var, tersanesi var. Aa, dur da!
Hacı emmi, Hacı emmi, Dursun Ali Bey!
Dursun Ali Bey selam etti, kelemi.